Gel ya. Bunu hangi şerefsiz yaptı? Bunu hangi şerefsiz yaptı? Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Güvercin ayağına bağlamışlar. Yavrusunu da bağlamışlar boğazından, gırtlağından. Böyle. Hayvan uçmaya uğraştıkça bu da ölmüş. Allah kahretsin. Bu insanlık mı ya? Cennet var, cehennem var. Şerefsizler. İşte gördüğünüz gibi yolun ortasındaydı bu. Gel kızım bakalım arabada var mı şu bunu kesecek bir şey. Gel gel. Gel kızım. Selamünaleyküm. Abi güvercin ayağına bağlamışlar yavrusuna, gırtlağına da baksana. Ayağını da bağlamışlar gırtlağına. Şerefsizler. Bir bıçak var mı? Makastan şunu bir kessene abisi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah ıslah etsin bu insanları ya. Nerede insanlık ya? Ölmüş bu değil mi abisi?
Ölmüştür abi.
He?
Ölmüş. Boğazına sarılmış abi.
Evet. Görüyorsunuz değil mi? Ayağını boğazına bağlamışlar. Bir de annesinin ayağına ipi bağlamışlar. Var mı böyle bir şey ya? Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Nerede bu insanlık ya? Abisi şunu da bir keselim ya. Ayağına zarar vermeden lütfen. Aynen öyle. Hey yavrum. Hey yavrum. Tamam yavrum. Dur bekle yavrum. Bekle yavrum. Bekle yavrum. Kesebileceksin değil mi abi? Ayağına zarar vermeden, kesmeden. Sen tut istersen ben keseyim abisi.
Dur dur. Keskin var zaten abi.
Kestim ama ayağını kestim. Bak şuradan doğru şöyle. Heh, şöyle tut. Ha, aynen öyle.
Elinden kessin.
Yok yok yok. Allah'ım ya. Bu hayvanların günahından nereye gidecek bunu yapan kişi ya? Şuraya bak nasıl bağlamış bunu biliyor musun? Düğüm düğüm atmış. Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Var mı böyle bir şey ya? Dur yavrum. Dur çocuğum. Dur bakayım. Şuraya bak ya. Bu yavrusunu da bir yere bir gömelim. Annesini de gel bakalım yavrum. Teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı işler. Tamam. Başladın mı? Evet, az önce e, bir paylaşım yapmıştım. Güvercini ayağından yavrusuna bağlamışlardı diye. E, güvercinin yavrusu öldü diye biliyordum. Aldım arabaya koydum bir çöpe falan atarım diye. Ama baktım ki oynadığını gördüm. Şu anda e, aldım yavruyu. Görüyorsunuz burada. Ve şimdi veteriner kardeşimize getirdik. Bir bakacağız veteriner kardeşimiz ne söyleyecek.
Evet. Selamünaleyküm. Evet Osman kardeşim nasılsın? Osman kardeşim video çekiyorum. Facebook'ta yayınlayacağım bunu. Şimdi e, önce merhaba. Nasılsın, iyisin? Şu yavruyu da ben sana ilk önce vereyim. Ben sana şimdi bir video göstereceğim. Bu cuma günü böyle adilik, böyle şerefsizlik olur mu? Bunu ayağından kafasından bağlamışlar bunu. Ondan sonra annesinin ayağına bağlamışlar. Annesi uçmaya kalktıkça bunun boynundan doğru böyle çekiliyordu. Ve e, ben tabii ki annesini ayaklarından bunun da iplerini kestim, attım. Ne yapılabilir? Öldü diye ben arabaya götürdüm. Çöpe atacaktım. Baktım ki arabanın içinde e, şey, gel kızım. Arabanın içinde oynuyor. Onun için e, ben seni aradım, ne yapabiliriz diye sana sormak istedim.
Abi besleme beslediniz mi?
Yok yok şimdi oldu, şimdi. Şimdi oldu. Bak video aldım, yoldaydı. Bağlamışlar onu ayağından. Ondan sonra karşıdaki bir neydi bu? Şey var ya, satıyorlar ya, inşaat malzemeleri satan kişi.
Hı hı.
Oraya götürdüm. Orada e, iplerini falan filan hep e, kestim. Ayağından. Boğazına bağlamışlar. Bir de ayağına, ayağına ipi bağlamışlar. Var mı böyle bir şey?
Annesinin durumu nasıl?
Ee, annesi iyi. Ayağında az bir şey, bir kan gibi bir şey vardı ama e, bıraktım, uçtu gitti. Ondan sonra e, şimdi bunun ne yapabileceğini de bilmediğim için e, ben öldü diye e, bunu atacaktım. E, ama arabanın içine koyunca e, baktım ki oynuyor. Ondan sonra ne yapacağımı da bak bak ağzını açıyor. Hani ne verebileceğimi, ne yapacağımı da bilmediğim için e, şey yaptım. E, bak bak titriyor hayvan.
Üşümüş o.
Evet.
Besinsiz kalmış.
Evet. Evet. Değerli dostlarım, beni takip eden dostlarımız her zaman bilirler ki hani sadece insanlar için değil, nebatat için olsun, hayvanlar için olsun her zaman koşuyoruz, yardımlarımız oluyor. Ee, değerli Osman kardeşimiz de Akyazı'mızda çok değerli bir veteriner kardeşimiz. Ee, güvercin yavrusunu işte getirdik kendisine. Şimdi müdahalesini yapıyor. İnşallah e, yaşar, doğaya salınır. E, bu cuma günü Müslüman bir ülkede bu gibi şeye rastlamak gerçekten beni çok üzdü. Yani Müslümanız diyoruz, şükürsüzlük düz boyu, hayvanlara hiç saygı yok, insanlara saygı kalmamış. Yani anne evladını, evlat babayı tanımıyor. Türkiye gerçekten çok zor. Dinden uzaklaştıkça bu gibi şeyleri görüyoruz, üzülüyoruz. Allah herkese yani akıl fikir versin.
Hiçbir devlette olmasın. Hristiyan diyoruz. Avrupa'da böyle bir şey göremezsiniz. Ama Müslüman bir ülkede olmaması gereken ne kadar pislik varsa maalesef görüyoruz. Lafa sıra geldiği zaman çok konuşuyoruz ama namaz yok, niyaz yok, hayvanlara, insanlara saygı yok. Allah bizleri ıslah etsin inşallah. Ölüm var. Bu küçücük yavruyu annesinin ayağına bağlayıp da böyle gırtlağından, ayağından bırakmışlar sokağa. Yani bana rastlamasaydı, başka bir araba gelseydi belki çarpıp ezip gidecekti. İnşallah Cenab-ı Mevlam bu yapmış olduğumuz iyilikleri günahlarımıza kefaret kılar. Allah bizleri de cennetine, Peygamber Efendimizle komşu eyler inşallah ahirette. Bizler böyle öğrendik, ölene kadar da bu şekilde devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Akyazı'dan veteriner Osman kardeşimin mekanından herkese, bütün dostlara selamlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum. Evet, değerli Osman kardeşimiz. Bunu, e, neydi bunun adı kardeşim? Nereye bu iştiral oluyor?
Yoğun bakım yaptık.
Yoğun bakımda bu şey güneş e, şey ne e, ışığı?
Isıtıyor, ısıtıyoruz. Hem alttan ısıtıyoruz hem üstten ısıtıyoruz. Çok üşümüş zaten. Bir de karnı çok acıkmıştır. Şimdi yedireceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi şu anda bu şey ışığın adı vardı ama unuttum ben bu ışığın adını ya. Evet.
Isınması için kızılötesi ışık.
Kızılötesi. Heh, tamam, kızılötesi ışık. Şimdi hem e, ısıtıyor değerli veteriner kardeşimiz, hem kendisi e, yedirecek. Allah razı olsun. E, ben kendisine söyledim. Dedim ücret neyse ben e, ödeyeceğim diye. O da dedi olur mu öyle şey abi? Yani biz can kurtaracağız. Allah rızası için olan bir şey. Sahipsiz bir şey. Ona çok teşekkür ediyorum. Osman kardeşim, Allah senden razı olsun. Ee, Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.